150'ye yakın iş başvurusunda bulundum. Sonradan senin gibi mi olsun diyorlar. Hani tarım okudun ve şu anda farklı bir alandasın. Ben başarırım. Biliyorum başaracağımı ve başarıyorum da. Çok kızgınım. Çünkü benim hedeflerim böyle değildi ve zaman geçiyor. Hani benim yapabildiğim hiçbir şey yok. Zeynep ben, Ege Üniversitesi Tarım Ekonomisi bölümünden, Ziraat Fakültesinden. Şu anda da yüksek lisansın tez aşamasındayım. Aynı zamanda da çalışıyorum. Eğitim danışmanlığı yapıyorum kendi alanım dışında. Her yıl 100'e yakın öğrenciyi yurt dışına öğrenci olarak gönderiyorum. Orada lisans, yüksek lisanslarına devam ediyorlar bu öğrenciler. İlk yapmamız gereken planlama, bir sürdürülebilirlik, verim alma, az kaynakla en etkin seviyeye ulaşmak temel amacımız. Ve bunun pazarlaması kısmında da yine tarım ekonomistlerine ihtiyaç var. Özellikle tarım ekonomisini seçerken çok araştırma yaptım. Çünkü ziraat mühendisliği 10 bölüme ayrılıyor. Ama benim dikkatimi çeken tarım ekonomisi bölümüydü. Neden yani tarım ekonomisi daha doğrusu? Böyle sorular geldi. Hani çok işe alım konusunda da aslında haklı çıktılar. İşleri pek olmuyor. Önemli olan işte bahçe ve tarlanın olduğunu ya da mekanizasyon bölümünü öneren çok arkadaşım, hocalarım oldu ama ben tarım ekonomisini çok detaylı bir şekilde araştırdım ve bilinçli olarak aslında yazdım. Tarıma ilgim benim çocukluktan beri başladı. Aslında aile mesleği de diyebiliriz. Dedem pamuk üreticisi, pamuk ticareti yapıyordu. Babam ve amcalarım da tarım makinaları alanında bölgenin en iyi ustalarıydı aslında. Ben iş başvurularına aslında 3. sınıfta başladım. Yani kendimi tamamen tarım alanında aslında geliştirmek benim temel hedefimdi. Tamamen tarım alanında erken başlayacaktım iş hayatına çünkü hiçbir zaman kamu kuruluşunda çalışmayı düşünmedim. KPSS sınavlarına girip puan kastıktan sonra sabah 8 akşam 5 çalışmayı düşünmedim aslında. Yani benim hedefim özel sektörde kendimi olabildiğince geliştirmek. Bir yandan okulda eğitimime devam etmekti. Bir yandan da sektöre öğrendiklerimi aktarmaktı. 150'ye yakın iş başvurusunda bulundum. Yani benim başvurularım sırasında biraz daha şanslıyım aslında diğer arkadaşlarıma göre. Başvurularımdan hiç değilse geri dönüş olumsuz da olsa geliyordu. Belli başlı bir tarım ekonomisti ya da ziraatin şu bölümünden arıyoruz diye bir iş ilanı yok. O yüzden bütün alanlara başvurmaya başladım. Ziraat mühendisi iş ilanlarında da zaten çok bir fazla seçeneğimiz yok. Kendi mesleğimle ilgili evet bir iş buldum. Hani her şeyini kabul ederek iş ortamı da o kadar göründüğü gibi değilmiş aslında.
Hani işe girince hani fotokopi çekmeden öteye gidemedim. Hani sürekli fotokopi ve tarama işlemlerini yapıyorum bir ziraat mühendisi olarak. Pek uzun sürmedi aslında. Sonra zaten yüksek lisansa başladım. İş görüşmesine gittim. Ve gitmeden önceki sürecim bayağı bir karmaşık. Çünkü fazlasıyla rahatsız ettim ben işvereni, çalışanları. Çünkü tamam ben burada çalışmalıyım dedim. Tarım Kontrol ve Sertifikasyon Merkezi. Ben gerçekten fazlasıyla rahatsız ettim ve bir randevu alabilmek için. Yeni mezun olmuştum o zaman ve ısrarla CV gönderiyorum. Sadece randevu istediğimi belirttim. Randevuyu ayarladım sonunda ama 6 ay sonra geri dönüş oldu ki ben o zaman zaten şu anki olan işimde çalışıyordum. Bazı belli başlı iş başvuru yerleri var. Oradan başvuru yetmiyormuş gibi ben normal sitelerini buluyorum. Oradan iletişim adreslerini müşteri olarak arıyorum. Ama görüşme talebinde bulunuyorum ve kabul aldım aslında. Hani beni çağırdılar, davet ettiler. Yine donanımlı bir şekilde gittim ve tam 2,5-3 saat bir mülakatım geçti. Bu süreç içerisinde ben yüksek lisansa başlamıştım ve ders dönemimdeyim. Onlar da tabii ellerinden geldiğince yardımcı oluyorlar. Benim ders saatlerim olsun, hani hepsini ayarlamaya çalışıyoruz ama bu belli bir saatten sonra sıkıntı yarattı. Fındık, fıstık ithalat ve ihracat diye geçiyor. Ve yapacağım işler ürünün belirlenmesinden normal günlük fiyatı, fiyat değişimlerini raporlama o kadar profesyonel bir iş başvurusu olarak görünüyordu ki. Bana direkt temizlik işlerinden bahsettiler. Her sabah saat 7.30'da burada olup önce temizlik yapmam gerektiğini, daha sonra hani fiyatlarını, zaten hepsinin fiyatını biliyorsun. Bildiğimiz bir bakkal tarzında fındık fıstık satan bir yerde. Hani ihracat, ithalattan bahsediyor ve detaylı bir şekilde aslında bir iş ilanıydı. Ve o ilanda gördüğüm ve gittiğimde karşılaştım. Gerçekten trajikomikti. Ya memnunum, evet. Çalışmak zorundayız hayatımızı idame etmek için. Yani mecburuz, çalışmak durumundayız. Ama bu ister farklı sektörde olsun, ister kendi sektörümüzde bir şekilde hani artık mecburi bir çalışmaya giriyor. Ben hangi işte olursa olsun başaracağımı biliyorum. Hani farklı sektör olur, kendi alanım olur. Ben başarırım. Biliyorum başaracağımı ve başarıyorum da. Ama bu durumdan çok da memnun değilim açıkçası. Tamamen kendi alanında 3-5 kişidir diyebilirim. Üst sınıflar olsun, alt sınıflar olsun ve genelde iş bulamayanlar aslında yüksek lisansa başvuruyor. Yüksek lisanslı bir şekilde hani tamamlıyorlar doktora. Doktora sürecinde de sonra kadro açılacak mı, açılmayacak mı ve sonuç yine işsizlik.
Polis olanlar var. Filmlerde de gördüğüm arkadaşlarım oluyor. Dizilerini izlerim, kaçırmam. Onun dışında bankada çalışan arkadaşlarım var. Yani hepsi yardımcı oluyor gerçekten. Referans oluyorlar. Ellerinden geldikleri referans olmaları, iyi temennide bulunmaları. Teşekkür ediyorum yani hepsine de. Bu duruma çok kızgınım. <laughs> Evet, çok kızgınım. Çünkü benim hedeflerim böyle değildi ve zaman geçiyor. Hani benim yapabildiğim hiçbir şey yok. Doktora programlarını araştırıyorum. Peki doktoradan sonra ne olacak? Çünkü zaman geçiyor ve benim bu zaman diliminde bir deneyimim olmuyor. Başvurduğumuz yerlerde deneyim istiyor. Ama deneyim olabilmesi için de bir yerden başlamak gerekiyor. Mağlubiyet hissi yok. Hala savaşmaya devam ediyorum. Derslerimi hani ana dersler olarak aldım. Tabii ki hepsinde de uzmanlık alanım değil ama uzmanlık derecesinde olmasa da her dersten de çok iyi bir şekilde eğitim aldım. Hem uygulamalı gördüm, hem pratik gördüm, hem staj olarak gördüm. Tarladan sofraya kadar olan bölümünü gerçekten hani eğitimini verebilecek bir üniversitede ben eğitim aldım. Şu an doktora peşinde koşuyorum. Çünkü yüksek lisansım bitiyor ve tarımdan uzaklaşmak istemiyorum. Doktoradan sonra ben de öğrencilerim gibi yurt dışında yine çalışmaya devam edeceğim yani. Önce bir doktora çalışmamla yurt dışına gideceğim. Yani soruyorlar akrabalarımız. Yani ben kız kardeşime de yine tarımla ilgili bir bölümde okuması için hatta zorladım diyebilirim. O da okuyor. Organik tarım işletmeciliği. Yine tarımla ilgili bir işteyiz. Ama sonradan senin gibi mi olsun <laughs> diyorlar. Hani tarım okudun ve şu anda farklı bir alandasın. Tamamen farklı bir alanda tamamen bir 5 yılım var. Yani koskoca bir 5 yıl. Hani bu koskoca bir deneyim demek aslında. Ama ilk mezun olurken deneyimim yok diye işe alınmıyorum. Farklı sektörde bir deneyimim oluyor. Bu sefer de deneyimim yok diye yine tekrardan işe alınmıyorum. Böyle bir durumun içerisindeyim. Hani zevk aldığım, ilgilendiğim, severek araştırmalar yaptığım konu tarım ekonomisi. Her şeye rağmen yine tarım ekonomisi derdim ama hani bence bir yerde bir hata yapıyoruz ama nerede bilemiyorum.